Merhaba çocuklar. Bugün bölme işleminin terimleri konusunu öğreneceğiz. Bölme işleminin terimleri dediğimiz şey, hani çıkarma işleminde sayıların isimleri vardı ya, eksilen, çıkan, fark gibi. Bölme işleminde de bu sayıların ne anlama geldiğini öğreneceğiz. Çok güzel bir resimle sizleri karşılıyorum. Evet, muhteşem çizim yeteneğimi kullanarak sizler için bir karpuz, bir bıçak, bir dilim karpuz ve kalan yeşil kabuğunu çizdim. Şimdi bu karpuzu biz böleceğiz. Bu karpuz bölünecek ve paylaşılmış olacak. Bu karpuzu böleceğimiz için bu karpuzun adı bölünen. Yazıyorum. Bölünen. Bu karpuzu biz neyle böleceğiz? Bu karpuzu ne bölecek? Bıçak. Bıçak bu karpuzu böldüğü için bıçağın adı bölen. Şimdi böldük. Herkese bir dilim düştü. Düşen dilim de gayet küçük bir dilim. Bunun adı bölüm. Bölme işlemi sonucunda herkese ne kadar düştüğünü gösteren kısım bölüm. Ama bölümde de yenmeyen kısımlar var değil mi? Karpuzun bu yeşil kısmı yenmez. O da işte kalan. Bölmenin terimleri bunlar. Bölünen karpuzdan aklımıza gelsin. Bölen karpuzu ne bölüyordu? Bıçak. Bıçak karpuzu böldüğü için bunun adı bölen. Burada herkese düşen miktar bölüm ve yediğimiz miktardan önümüzden kalan, arta kalan, yemediğimiz kısımda kalan. Bölme işleminin terimleri bunlar. Şimdi iki örnekle bunları hem gösterip hem yerleştirmiş olayım. yirmi dördü üçe bölelim. yirmi dördü üçe bölerken şöyle düşüneceğim. yirmi dördü yirmi dört elmayı üç kişiye eşit olarak paylaştırırsam her birine kaç elma düşer gibi düşüneceğim. Veya şu soruyu soracağım. üç ile neyi çarparsam yirmi dört eder diye düşüneceğim. Bunu bulmak için de üçer üçer yirmi dörde kadar ritmik sayacağım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört. Kaç tane parmağım açıldı? sekiz. sekiz yazıyorum. üç kere sekiz kaç eder? yirmi dört eder. Çıkarıyorum. dörtten dört çıkarsa sıfır, ikiden iki çıkarsa da sıfır kalır. Bölünen hangisi bu işlemde? yirmi dört. Bölen kim? üç. Bölüm nedir? sekiz. Peki kalan nedir? sıfır. Şimdi şu işleme bir bakalım. otuz beşi beşe böleceğim. otuz beş tane eriğim var ve beş arkadaşıma eşit olarak paylaştırmak istiyorum. Yöntem neydi? beşer beşer otuz beşe kadar saymak. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. Kaç tane parmağım açıldı? yedi tane. Demek ki bu işlemin sonucu yedi. yedi ile beşi çarpalım. Bakalım doğru yapmış mıyız? yedi kere beş kaç eder? Evet, doğru bildiniz. otuz beş eder. Şimdi terimlerin karşılığını yerleştirelim. Bölünenim kim? İlk baştaki sayım bölünen. Yerleştiriyorum. otuz beş. Bölen kim?
beş. Bölüm hangisi? Tabii ki işlemimin sonucu olan yedi. Burada kalanım yine sıfır. Şimdi de kitaptaki örneklere bir bakmak istiyorum. Hemen sayfa yüz yetmiş sekizde birincisine bakalım. yirmiyi beşe bölmüş. yirminin içinde kaç tane beş vardır? Beşer beşer yirmiyi bulana kadar sayacağım. beş, on, on beş, yirmi. Kaç parmağım açıldı? dört. dört kere beş kaç eder? yirmi eder. Yazıyorum. sıfırdan sıfır çıkarsa sıfır, ikiden iki çıkarsa sıfır kalır. Bölünen ne burada? yirmi. Bölen kim? beş. Bölüm dört. Kalan ise sıfır. Şimdi hemen sayfa yüz yetmiş dokuzdan da bir tane yapacağım. Şu yan yana olan işlemlerden bir tanesini yapmak istiyorum. yirmi yedi bölü üç. Çocuklar ritmik saymayı da e, tabii ki üçer üçer ritmik sayarak yirmi yediye ulaşana kadar ritmik sayarak da bulabiliriz ama bunun daha basit yolu var. üç ile neyi çarparsam yirmi yedi eder? Hemen bir düşünün. Çarpım tablosunu zaten iyi biliyorsunuz. üç ile dokuzu çarparsam yirmi yedi eder. üç kere dokuz yirmi yedi. Kısaca bulabilirsiniz. Burada bölünen yirmi yedi. Çünkü yirmi yedi bölündü. Kim böldü yirmi yediyi? üç. Bölen üç. Bölüm dokuz. Herhangi bir kalan sayım yok. Kalan sıfır. Kitaptaki işlemleri de bu şekilde yapabilirsiniz. Sayfa yüz yetmiş sekiz ve yüz yetmiş dokuzu da e, hemen yapmaya başlayabilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin.